Sayın Başkan, değerli komisyon üyeleri, değerli milletvekilleri, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Konu sosyal medya. Meclis Genel Kurulu'nda da işsizlikti. Bugün Genel Kurul'da da söyledim, yedi yüz kırk yedi gün olmuş yirmi yedinci dönemde çalışmaya başlayalım. O günden bugüne Türkiye'nin her konuda az önce değerli konuşmacıların söylediği gibi geldiği durum çok ortada ve malum. Gerçekten çok kötü durumda Türkiye. Vatandaş her konuda darboğaza ve sıkıntıya girmiş vaziyette. Tam bir perişanlık hali. Tam sezonu kapatırken ortaya son dönemlerde böyle koyduğunuz bir bomba gibi bir sezon finalini dizi finallerinde olduğu gibi merak edilecek bir sonla noktalayalım dediniz ve sosyal medya yasasını koydunuz önümüze. Komisyonda da tartışılıyor. Komisyondan ne çıkacağı, genel kuruldan ne çıkacağı maalesef içine düştüğümüz bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin getirdiği bir fasit ve sayısal çoğunluk nedeniyle belli. Sonucunu biliyoruz. E tabii dizinin sonu belli olduğu zaman cazibesi kalmıyor. E, biz burada her şeye rağmen hemen demokrasiyi, hukuku, anayasayı savunmakla mükellefiz. Bizi getiren insanlar çünkü bunları savunmamız için bizi buraya gönderdiler. Birkaç cümle daha edeceğim. Anayasanın yirmi altıncı maddesi herkes düşünce ve kanaatlerini söz, yazı, resim ve başka yollarla tek başına ve toplu olarak açıklama ve yayma hakkına sahiptir. Bu hürriyet resmi makamların müdahalesi olmaksızın haber veya fikir almak veya vermek serbestliğini de kapsar diyor. Değerli arkadaşlar, suç ve ceza şahsidir. Bir kişinin suç teşkil eden bir paylaşımından dolayı sosyal medya araçlarını cezalandıramazsınız. Eğer bunu yapmaya kalkarsanız trafik cezalarından dolayı da o zaman bütün arabaları piyasadan kaldırmak gerekir. Aynı mantıkla. Bu düzenleme aslında e, tam olarak nedir diye baktığımızda Z kuşağını cezalandırma yasası bu. Dislike cezasıdır bu. Yani e, dislike cezası kesiyorsunuz. E, ve yedi milyon gencin aslında bunun karşısında nasıl bir tepki vereceğini de gayet iyi bildiğinizi hepimiz biliyoruz. Şimdi Cumhuriyet nesilleri gençliği gösterdi ki korkmuyorlar. Onları susturamadınız, susmuyorlar. Oy moy yok dediler. Ve hemen ani böyle gene düşünülmeden, yarınlar falan hesaba katılmadan, bu ülkenin aslında yüz yıldır taşıdığı değerler, Cumhuriyet'in değerleri hesaba katılmadan, yine belki bir öfke kriziyle bilmiyorum ya da önceden tasarladıysanız çok daha tabii sıkıntılı. Böyle bir şey getirdiniz önümüze. Şimdi akla şu geliyor. Şimdi bizim hesap ettiğimizi sizin de hesap edememiş olduğunuza ben inanmıyorum. Yani bu bir seçim önümüze gelecek ve seçimde de bunu sizin bugün ceza kestikleriniz size bir ceza kesecekler. Yani hani iki senedir işte yirmi yedi dönemde uğraşıyoruz, hiçbir şey. Bugün daha söyledim. bin iki yüz bir kere işsizlik konuşmuşuz. Genel kurulda bu sözcük geçmiş. Ama ortada Cumhuriyet tarihi boyunca işsizlerin çalışanlardan daha fazla olduğu bir dönemi ilk kez yaşıyor Türkiye. Çözüm üretmeyen, tamamen kendi devamınızı, kendi kalıcılığınızı artırmaya yönelik yasalar getiriyorsunuz önüme, önümüze.
Sürekli bir makyaj yapıp e, hadiseyi kapatmaya çalışıyorsunuz ama yara derinleşiyor. Dolayısıyla gençlerin size ve aslında Türk milletinin yani ama daha çok tabii ki Z kuşağının, bu ceza kesimi Z kuşağının size oy vermeyeceğinizi de bildiğinize göre akıllara zarar. Tabii şu geliyor insanın aklına. Bunu burada dillendirmem de ne kadar e, aslında yani bu dillendirmekten bile sıkılıyorum ama acaba diyorum bunun arkasından da seçimleri mi kaldıracaksınız? Hani böyle bir korkuyla insan karşı karşıya kalıyor. Çünkü çünkü her şeyi yani hesaba kattığınıza göre e, bunun arkasında bu e, bu bunun hazırlığı mıdır? Yoksa bu kadar çılgınca, bu kadar kendinizi zora sokacak, bu kadar e, size artık hani daha fazla yani seçim kaybettirecek bir hadiseye nasıl kalkışırsınız? E, kadrolarınızda e, bunu düşünebilecek, bunun hesabını yapacak arkadaşlarımız var. Hani Allah vermeye diyorum yani. Allah vermeye, aklınızdan bile geçirmeyin. Hayaliniz tepkisiz bir toplum yaratmak, o belli. En büyük hayaliniz bu aslında. Birçok hayaliniz var ama tabii toplumun tepkisiz olmalı en büyük hayaliniz. Ama hesaba katamadığınız bir şey var. Hesaba katamadığınız şey şu. Türk milletinin ve Türk gençliğinin azmini hesaba katamıyorsunuz. Bu sizin intikam yasanız. Bir intikam yasası bu. Ben bunun adını bundan sonra intikam yasası olarak konuşulması için hani böyle bir arzum olduğunu da dile getireyim. Ama hukuk devletinde eğer yasalar intikam esası alınarak yapılırlarsa bunun adı diktatörya oluyor. Yani daha da genişletecek olursak tabii çok daha feci. Şimdi tarih boyunca bunun kimseye faydası olmamış. Aslında siz Türk milletine vaatler vererek gelirken yasakları kaldırma sözü vererek geldiniz. on sekiz yıl boyunca gitgide başınıza gelen her hadisede, her yanlışta bunu kaldırmak ortadan ve örtmek için üzerini yeni yasaklarla Türk milletini sınarken e işte bugün gelinen noktada her şey ortada, anketler ortada. Yani hani kalmak ve devam etmek istiyorsanız neden bunun dozunu artırırsınız? Ben bilemiyorum. Bunu gerçekten de çok içtenlikle kendiniz bakımından da düşünmeye sevk etmesi için komisyon görüşmelerinin faydalı olacağını umut ettiğimi söylemem lazım. Şimdi size de bunun faydası olmayacak dedik. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin yolu belli, Türkiye'nin yolu belli. Türkiye Cumhuriyet'ten vazgeçemez ve böyle dendiği vakit tabii vazgeçemediğiniz Türkiye çağdaş bir cumhuriyet. doksan yedi yıl boyunca böyle gelmiş. Çağdaşlık demokratik bir devletin çağdaş vatandaşlarını ancak vatandaşları çağdaş yapmakla mümkün oluyor. Bugün ben komisyonda bunun tartışılıyor ve konuşuluyor olmasından Cumhuriyet'in çağdaş vatandaşları olması gereken işte Türkiye Cumhuriyeti'nin bu yüce kurumunda ben utanıyorum. Bugün burada tartışılan konular gibi gelip giden iktidarlar ve demokrasi dışında yaşanan zeminler ve bunalımlar veya sonrası yaşanan ve maalesef bugünlerde de yaşananlarla o günleri çağrıştıran ara rejim dönemlerinde de bu temel Cumhuriyet'in temeli sarsılmamış. Temel yasalar önünde eşitlik, hukukun üstünlüğü, din ve vicdan hürriyetini teminatı altına alan laiklik. İşte bunlar Cumhuriyet'in temelini oluşturuyor ve demokratik cumhuriyetseniz bunlardan vazgeçemezsiniz.
Siz bununla sadece günceli değil, tarihi bile sansürlemeyi amaçlıyorsunuz. E, memleket tarihinde az önce dedim, yani işsizliğin en fazla olduğu, çalışandan daha fazla olduğu bir dönemde tarihi silmek de sizin için hani sansürü genişletmek, geriye dönük tüm hükümet eleştirel haberlerini silmek ilk planda böyle çok faydalı gibi görünmüş olabilir ama insanların yaşadıklarını silemezsiniz. Biz yaşıyoruz Türkiye Cumhuriyeti'nde bu sorunları. Bakın burada konuşuyoruz. İnsanlar kahvehanelerde her yerde konuşuyorlar. Ve Almanya'yı örnek aldığınızı söylüyorsunuz. Ben şimdi sormak istiyorum. Almanya'da tweet attığı için bugün cezaevine giren acaba kaç kişi var? Kaç kişi hapis yatıyor? Ya Almanya'yı kriter aldığınız zaman birçok kriterini önünüze almalısınız ve şapkayı indirmelisiniz. Bugün Avrupa Birliği'yle kapılar bize kapanmış vaziyette. Yani her şeyle örnek alıyor. Şimdi Türkiye e, siyasal hak ve özgürlükler bakımından kırk bir O E C D ülkesi arasında sonuncu. Ya bu bile yeter yani. Hani bu, bu, bu ne demek? Ezberledik artık, her gün hepimiz konuşuyoruz. Sıralamasında yüz yirmi altı ülkede yüz dokuzuncu, basın özgürlüğünde yüz elli dördüncüyüz. Şunu da söylemek istiyorum değerli arkadaşlar. Hiçbir haksızlık yapanın yanına kar kalmıyor. Bu bir haksızlıktır. Bu millete karşı. Aslında AK Parti'ye oy veren veya işte e, iktidar ortağı olan, e, küçük ortağa oy veren tüm vatandaşlara da haksızlıktır. Eminim onlar da bundan çok tedirginler. Ve bu ayıbı, bakınız Türkiye bu ayıbı taşıyamaz değerli milletvekilleri. Şimdi gelin ki ayıp varsa o ayıptan dönelim. Eğer iktidarlar kamuoyunu eğer doğru bilgi alma özgürlüğünü önlüyorlarsa, ki basın özgürlüğünde de böyle sosyal medyayı şimdi getirdiniz ve bundan medet umuyorlarsa bu o ülkenin vehamet içine girdiğinin ve gerçekten durumun vahim olduğunun göstergesidir. Bu vahim durumdan dönmenin hala komisyondayken zamanı var. Nasıl olsa biz günü gelecek ve çok yakın bir zamanda bunları düzelteceğiz. Ama Türkiye ve sizler ve milletimiz bu kadar umut ve bu kadar olumsuz hadiseyle artık cebelleşmesin diyorum. Gelin çok geç olmadan, sizin için de çok geç olmadan vazgeçiniz. yüz yıldır demokrasi ve çağdaşlığı seçen milli irade size izin vermeyecektir değerli arkadaşlar. Ve ben buradan milli irade demişken ve Şeker T V'de bunu yayınlarken tüm vatandaşlarımızı e, milli silebiliriz, evet, tutanaklara girmesin. E, bütün vatandaşları henüz sosyal medya kaldırılmadı, biz yayınlayacağız Sayın Başkanım. Bütün vatandaşlarımızdan, gençlerimizden, herkesten e, ben bizim sayısal çoğunlukla geçiremeyeceğimiz belli olan bu yasanın geçmemesi için e, demokratik e, bir şekilde e, ve elbette vatandaşlık sahibi çerçevesinde herkesi milli iradeye e, bu hadisede sahip çıkmaya davet ediyorum. E, ve sizleri de geri adım atmaya davet ediyorum. Yanlıştır. Çok teşekkürler, saygılar sunuyorum.